Herkese merhaba. Bugün sizin için derlediğimiz kaynaklar e, bizi doğrudan çözülememiş gizemlerin, böyle akıllarda soru işareti bırakan olayların tam ortasına atıyor. İsterseniz hemen şeyle başlayalım, Oak Adası'yla. bin yedi yüz doksan beşten beri gizemini koruyan o meşhur para çukuru. Kaynaklar bu konuya epey odaklanmış. Nedir bu çukuru bu kadar e, gizemli kılan şey?
Ya aslında olay basit bir çukurdan çok daha fazlası. Çünkü kazıyorsunuz kazıyorsunuz dibine bir türlü ulaşılamıyor ve sürekli engeller çıkıyor. Yani her üç metrede bir meşe kütleleri düşünün, platform gibi. Sonra kömür katmanları, cam macunu, hatta yani orayla hiç alakası olmayan Hindistan cevizi lifi gibi malzemeler.
Hı? Hindistan cevizi lifi mi? Çok ilginç.
Evet, evet. Bir de e, üzerinde ne yazdığı hala çözülememiş, şifreli olduğu düşünülen bir taş levha var. Ama asıl yani asıl akıl almaz olan şey sürekli içine deniz suyu dolması.
Su dolması mı? Nasıl yani?
Evet, deniz suyu. Ve bunu engellemek için yani sanki bir önlem gibi yapılmış yan tüneller var ama onlar da işe yaramıyor. Hatta tam tersi daha çok su basmasına neden oluyor. Bu durum hani çok karmaşık bir mühendislik olduğunu, belki de bir tür bu bir tuzağı olduğunu düşündürüyor. O yüzden de içinde değerli bir hazine olduğuna inanılıyor tabii.
Peki kim yapmış olabilir? Yani bu kadar karmaşık bir yapıyı kim, niye inşa etsin ki? Teoriler ne diyor?
Of, teoriler o kadar çok ki şöyle söyleyeyim, Kaptan Kidd'in hazinesi diyen var. Shakespeare'in gizli el yazmaları diyen var. İngilizlerin veya Fransızların savaş ganimetleri olabilir deniyor. Bir Viking üssüydü diyenler var. Korsanların ortak bankasıydı belki de. Hatta tapınak şövalyelerinin mirası, kutsal kase tavan diyenler bile çıkıyor.
Tapınak şövalyeleri mi? Vay canına.
Evet ama yani mühendislik detaylarına bakınca o su tuzağı falan en güçlü iddialardan biri büyük bir korsan hazinesini korumak için yapıldığı yönünde. Hani bu kadar zahmete ancak çok değerli bir şey için girilir gibi duruyor.
Ama bu gizemli arayışta trajediler de yaşanmış sanırım, değil mi? Bob Restall olayı mesela.
Evet maalesef bin dokuz yüz altmış beşteki olay çok çok acı. Bob Restall kazdığı tünellerden birinde muhtemelen zehirli gazdan etkilenip bilincini kaybediyor. Ve onu kurtarmaya çalışan oğlu, bir de iki işçi daha var. Onlar da aşağı iniyorlar ve maalesef dördü de boğularak hayatını kaybediyor.
Çok üzücü.
Gerçekten yani ada sırrını korumak için sanki bedel istiyor gibi bir durum var ortada. Tehlikeli bir yer.
Bu tür insan yapımı gizemlerden, şehirlerin ortasında yaşanan e, ve bir o kadar da akıl sır ermeyen olaylara geçelim o zaman. Mesela Elisa Lam vakası. Kaynaklarda bu da var: Los Angeles, Cecil Hotel. Tüyler ürpertici hala.
Elisa Lam olayı, evet, gerçekten de modern zamanların en kafa karıştırıcı gizemlerinden biri.
Şöyle başlıyor. Otel müşterileri sudan şikayet ediyor, tuhaf bir tat var, rengi bozuk falan diye. Bunun üzerine bakım görevlisi çatıdaki su tanklarından birine bakıyor ve e, Elisa Lam'in cansız bedenini orada buluyor.
Su tankının içinde mi?
Evet, içinde. İşin tuhafı o tanklara normalde erişim kilitli, yani personel dışında birinin oraya çıkması neredeyse imkansız. Ve daha da garibe tankın kapağı oldukça ağır ve içeriden kapatılmış gibi duruyor. Bu nasıl oldu kimse bilmiyor.
Bir de tabii o meşhur asansör videosu var. Lam'in son görüldüğü anlar, o davranışları. Olay bir anda dünya çapında konuşulur olmuştu.
Aynen öyle. O video yani milyonlarca kez izlendi. Hakkında sayısız teori üretildi. Görüntülerde Lam asansörde düğmelere defalarca basıyor ama kapılar kapanmıyor bir türlü. Koridora bakıyor, sanki biriyle konuşuyor gibi ya da birinden saklanıyor gibi tuhaf hareketler yapıyor. Çok rahatsız edici.
Evet, gerçekten öyle.
Akla bir sürü soru geliyor tabii. Birinden mi kaçıyordu, uyuşturucu etkisi altında mıydı? Ya da hani teşhisi konulmuş bipolar bozukluğu vardı, acaba psikotik bir atak mı geçiriyordu? Hatta videonun bazı kısımlarının yavaşlatıldığı, kesildiği falan iddia edildi. Ne kadar doğru bilinmez.
Peki resmi açıklama neydi?
Resmi rapor kazara boğulma diyor. Ama işte o tanka nasıl tırmandığı, o ağır kapağı içeriden nasıl kapattığı, kanındaki ilaç seviyelerinin neden beklenenden düşük olduğu gibi sorular yanıtsız. Bu da ister istemez şüpheleri arttırıyor tabii. Resmi açıklama pek tatmin edici değil yani.
De nasıl? Elisa Lam bir binanın içinde göz göre göre kayboldu ve trajik bir şekilde bulundu. Ama bir de kocaman gemilerin, uçakların falan böyle iz bırakmadan yok olduğu iddia edilen yerler var. Bermuda Şeytan Üçgeni mesela. Bu efsane hala dillerde değil mi?
Hem de nasıl? Bermuda Şeytan Üçgeni, yani coğrafi olarak Miami, Bermuda Adası ve Porto Rico arasındaki okyanus alanı. Çok uzun zamandır açıklanamayan kaybolmalarla anılıyor. Eskiden tabii işin içine Atlantis giriyordu, uzaylılar giriyordu, daha fantastik teoriler vardı ama şimdi bilimsel açıklamalar daha ön planda.
Ne gibi mesela?
Şey, ani ve çok şiddetli hava değişimleri, körfez akıntısının Gulf Stream'in gücü, beklenmedik dev dalgalar, hani şu rogue wave dedikleri ve özellikle son zamanlarda üzerinde durulan bir teori var, deniz tabanındaki metan hidrat yatakları. Buradan aniden yüzeye büyük miktarda doğal gaz çıkabiliyor.
Metan gazı mı? Nasıl etkiliyor ki bu?
İki şekilde. Birincisi, suya karıştığında suyun yoğunluğunu anlık olarak aşırı düşürüyor. Bu da gemilerin yüzme kabiliyetini aniden kaybetmesine ve batmasına yol açabilir. İkincisi, havaya karıştığında oksijeni azaltıp uçak motorlarının durmasına neden olabilir.
Vay canına, bu mantıklı geldi.
Özellikle o bin dokuz yüz on sekizde kaybolan U S S Cyclops gemisi gibi olaylar var. üç yüzden fazla kişiyle yok oldu.
Evet evet, U S S Cyclops ve hatta daha sonra kaybolan iki kardeş gemisi, yani bu devasa gemilerin akıbetinin hala bilinmemesi, Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesini en çok besleyen olaylardan. Bu tür büyük kayıplar gizemi canlı tutuyor tabii.
Kaybolmalar bir yana, bir de çözülemeyen cinayetler var kaynaklarda. Yani katili bulunamayanlar. Karındeşen Jack, Zodyak Katili gibi isimler hemen parlıyor ama liste daha uzun galiba.
Maalesef evet. Bu tür soğuk dosyalar arasında ikonikleşmiş çok vaka var. İşte bin sekiz yüz seksen sekiz Londra'sında Karındeşen Jack, polise şifreli mektuplar gönderen Zodyak Katili, New Orleans'ta caz sevmeyenlere hedef alan baltacı. Türkiye'den lojman cinayeti var mesela Ankara'da. Olay yerinde tuş gibi notlar bulunmuştu. Teksas ölüm tarlaları var, onlarca genç kadının cesedi bulundu otoyol kenarında. Faillerin çoğu hala yakalanamadı. Yani liste uzayıp gidiyor.
Bu kadar farklı yer ve zamanda işlenmiş cinayetler, ortak noktaları ne bunların? Neden çözülemiyorlar bir türlü?
Genellikle birkaç ana sebep var. Birincisi, katillerin kimlikleri hiçbir zaman kesin olarak belirlenemiyor. İkincisi, olay yerinde bırakılan ipuçları ya çok az ya da kafa karıştırıcı, bazen şifreli oluyor. Cinayetlerdeki vahşet düzeyi bazen soruşturmayı zorlaştırabiliyor ve tabii ki özellikle eski vakalarda dönemin adli tıp imkanları, D N A teknolojisi falan yetersiz kalıyor. Polisin tüm çabalarına rağmen faillerin bulunamaması da zamanla bu vakaların birer şehir efsanesine dönüşmesine yol açıyor işte.
Anlıyorum. Görüyoruz ki e, incelediğimiz kaynaklar bizi gerçekten de mühendislik harikası tuzaklardan, açıklanamayan trajedilere, kimliği belirsiz katillerin o rahatsız edici dünyasına kadar taşıdı. Bütün bu çözülememiş gizemler size ne düşündürüyor, ne ifade ediyor?
Ya aslında bu vakalar insanoğlunun bilinmeyene duyduğu o bitmeyen merakını çok iyi gösteriyor bence. Hep bir öğrenme isteği var ama aynı zamanda yani tüm çabalara, teknolojiye rağmen gerçeğe ulaşmanın bazen ne kadar zor, hatta imkansız olabileceğini de yüzümüze vuruyor. Hani küçücük bir detayın farklı bir bakış açısının ne kadar değerli olabileceğini anlıyoruz bu tür olaylarda. Belki de bize biraz alçak gönüllü olmayı hatırlatıyorlar, her şeyi bilemeyeceğimizi yani.
Öyleyse size, dinleyicilerimize de son bir düşünce bırakalım o zaman. Acaba bazı gizemler, bazı sırlar çözülmek için sadece doğru zamanı mı bekliyor? Belki doğru teknolojiyi, belki de doğru zihni. Yoksa bazı soruların cevapları evrenin kendisi tarafından sonsuza dek saklanmak üzere mi tasarlanmıştır? Ne dersiniz?